Ben şeyde derdim ki motor kullanmadan önce araba kullanırken motorculara çok derdim ki bu aralardan niye gidiyorlar, arka arkaya gidin işte diyordum, arabanın arkasından takip edin derdim. Ya çantanın da cırt cırtını kapatalım ya. Yaklaş buraya Emre.
Senin iflah olma şansın sıfır.
Mükemmel ikili değil mi? <laughs> Ben çantası kapatıyorum ama kafamı vuruyor. <laughs> Böyle sadık ol.
Hep böyle sadık kal ki iki damla gözyaşı dökeceğin biri olsun.
Şeyden sonra. Çok ara kanka. Geçiyordum da taksici anasını sikti.